Evet arkadaşlar, 7. sınıflarımızda geçen hafta açıları ve çokgenleri tekrar ettik ve onlarla ilgili soru çözmüştük. Bizim ünitemizin başı oran orantı ve yüzdelerdi biliyorsunuz. Şöyle yapalım, bu dersimizde oran orantı ve yüzdeleri anlatalım. Bir dahaki dersimizde de bu dört konuyu birleştirip bol bol soru çözelim. Şimdi önce oran orantıyla başlayalım. Oran ve orantı. Evet, oran ve orantı ne? Örnek veriyorum. 4 mavi, 8 yeşil bilye vardır. Mavinin yeşile oranı dediğimiz şey beni ona böl demek arkadaşlar. Yani ne istiyor? Mavi ne istiyor? Yeşil oranı demek böl. 4'ün 8'e oranı. Bunları sadeleştirebiliyorsunuz. Her ikisi de biliyorsunuz 4'ün katı, o da eşittir 1 bölü 2. Evet, iki tane orantımız var. Bunlardan bir tanesi doğru orantı, diğeri ters orantı. Doğru orantı dediğimiz şey biri artarken diğeri de artacak, biri azalırken diğeri de azalacak. Ne diyoruz biz mesela? 2 kilogram un ile 40 ekmek yapıyorsak 4 kilogram un ile kaç ekmek yaparız dediğimizde bakın un arttı. O zaman ekmek sayısı da artacak. Şu ileri yaptığımızda bunun doğru orantı olduğunu anlıyorsunuz. Doğru orantı dediğimiz zaman çapraz çarpıyorsunuz. Şu soru işareti yerine de x koyabiliyorsunuz. Ne oldu? 2 ile x'i çarpıyoruz. 40 ile 4'ü çarpıyoruz. Buradan 2x eşittir 160 ise her tarafı 2'ye bölüyoruz. X eşittir ne buluyoruz arkadaşlar? 80. Ama bunu işleme sokmanıza da gerek yok. Eğer birbirlerinin aralarında kat ilişkisi varsa zaman kaybetmeyin. Bakın 2'nin 2 katı 4 ise o zaman da 40'ın 2 katı 80'dir. Yani işleme gerek yok. Başka bir özelliğimiz, ters orantıyı birazdan işleyeceğiz. Bu birinciydi. Arttığı zaman artar, azaldığı zaman azalır. İkinci kuralımız normal işlemde doğru orantılı diyebilir. Örnek veriyorum. Cevizler 2, 3 ve 5 yaşlarındaki çocuklara yaşlarıyla doğru orantılı paylaştırılıyor dediği zaman şu doğru orantı eğer problemin içerisindeyse bu 2'nin, 3'ün ve 5'in yanına K geliyor arkadaşlar. 2K, 3K ve 5K. Doğru orantı olduğunda bunu yapıyoruz. Üçüncüsü, problemin içerisinde Eğer ne orantılı olduğunu söylemiyorsa, yani eğer orantılı ama ne olduğunu söylemiyorsa biz buna gizli doğru orantı diyoruz. Gizli doğru orantı diyoruz arkadaşlar. Yalnız tek bir şeyde bu geçersiz oluyor. Örnek veriyorum, hani derse 4, 5, 6 orantılı derse evet doğru orantılı. Hemen K yaptı yapabilirsiniz. Ama dönüp de bu 4, 5, 6'yı 1 bölü 4, 1 bölü 5, 1 bölü 6 alırsa gördüğünüz üzere şu şekilde kullandığında bizim doğru orantımız aslında gizli ters orantıya dönüşüyor arkadaşlar. Gizli ters orantıya. Sayılar bu şekilde kesirli geliyorsa unutmayın, 1 bölü 1 bölü 1 bölü geliyorsa biz buna gizli ters orantı diyoruz. Zaten soru içerisinde bunları fazla fazla göstereceğim. Şu an doğru orantı olduğu için doğru orantıdan devam edelim. Soru içerisinde zıtları geldiğinde zaten anlayacaksınız. Evet, orantılı olduğunu söylemiyorsa gizli doğru orantı vardır dedik. Diğer bir konumuz ters orantıydı. Ters orantının özelliği de birincisi bir artı azalırken diğeri artıyor, bir artarken diğeri azalıyor. Örnek veriyorum, 2 işçiyle 10 günde iş yapıyorsam 5 işçiyle kaç günde iş yaparım dediğimde işçi sayısı günde terstir biliyorsunuz. İşçi sayısı arttıkça gün sayısı ne olur? Azalır. Bir kişiyle mi iş yapmak daha kolay, 5 kişiyle mi iş yapmak daha kolay? Ters orantı dediği zaman daima yan yana çarpıyorsunuz. Hemen bakıyoruz. 2 ile 10'u çarpıyoruz. Eşittir 5 ile x'i çarpıyoruz. 20 eşittir 5x'ten her tarafı 5'e böldüğümüzde x eşittir kaç oluyor arkadaşlar? 4 oluyor. Bu birincisi. İkincisi yine problem içerisinde işte cevizler 2, 3, 5 yaşlarındaki çocuklara yaşlarıyla ters orantılı derse o zaman bu bizim için yanlarına K koymuyoruz da K bölü yapıyoruz arkadaşlar. K bölü 2, K bölü 3, K bölü 5 şeklinde paylaşıyor oluyor. Ters orantıda bu kuralı kullanıyoruz. Diğer üçüncüsü aynı bundaki gibi problemin içerisinde eğer orantılı geçiyorsa ve buradaki sayılar 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 5 gibi geliyorsa biz buna da arkadaşım gizli ters orantı diyoruz. O birleri kaldırıyoruz. K bölü K bölü K bölü şeklinde yapıyoruz. Bunda biliyorsunuz sayılar normal haliyle gelmek zorundaydı. Sadece orantılı diyor. Ona göre de biz doğru mu ters mi olduğuna karar verip bu şekilde soru üzerinde devam edebiliyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi bunları soru üzerinde yaparak görelim. Evet arkadaşlar, şimdi soru üzerinde görelim demiştik biliyorsunuz. Başlayalım. Şimdi burada yapacağımız şey içler dışlar çarpımı x ve y'yi bulmak için. 3 ile 2x'i çarptım 6x, 3 ile 3y'yi çarptım 9y, 2 ile x'i çarptım 2x, 2 ile 4y'yi çarptım 8y. Herkes kendi cinsinin yanına. 6x zaten buradaydı. 2x buraya eksi 2x olarak geçti. 8y buradaydı. Eksi 9y buraya artı 9y olarak geçti. 4x eşittir 17y oldu. Bu arada diğer bir kuralımız 4x 17y gibi kurallarda daima çapraz düşünüyorsunuz. 17'nin içerisinde 4'ün katı yok. Mesela burası 16 olsaydı o zaman buna 4, buna 1 verebilirdiniz. Bakın 4 kere 4 16, 16 kere 1 16. Yani x 4 olurdu, y 1 olurdu. Ama burası 17 olduğu için ve kat ilişkisi olmadığı için çapraz düşünüyorsunuz. Aslında x 17 kadar, y kaç kadar olmuş oluyor arkadaşlar? 4 kadar olmuş oluyor. İkisini çarptığınızda ikisi de 68'i veriyor. Şimdi getirip yerine koyuyorsunuz. X gördüğünüz yere 17, Y gördüğünüz yere 4, X gördüğünüz yere 17, Y gördüğünüz yere 4. Ne oldu? 17, 4 daha 21 bölü 4 kere 2, 8, 17'den 8 çıkarttım. 5 şeklinde cevabı veriyorsunuz arkadaşlar. Geldim buraya. X ve Y pozitif reel gerçel sayılardır. 2 bölü x eşittir 3 bölü y ve x kare artı y kare eşittir 208 ise x çarpı y nedir? Bunun kuralı şu. Hiç düşünmeden x eşittir 2k kadardır, y eşittir 3k kadardır. Ha, şaşırırsanız da yapacağınız şey içler dışlar çarpımı olur. 2y eşittir 3x diyeceksiniz. Aynı yola çıkacak. Demin demiştim, çapraz düşüneceksiniz. Y aslında 3k kadar, x aslında 2k kadar. Bakın aynısını da almış oldum. Burada da ispatını yapmış oldum. İster içler dışlar çarpımı yapıp çapraz düşünürsünüz. İsterseniz bu şekilde sayı üstte harf alttaysa direkt 2k, y 3k şeklinde alabiliyorsunuz. Şimdi neden bunlara k demedim? Çünkü bunun karşısında bir sayı yok. Bir sayıya eşit değil. Eğer bir sayıya eşit olsaydı bunlara k verirdim çünkü bilinmeyen olması gerekirdi. Ama burada bakın direkt k diyorum. Çünkü bunların karşısında bir sayı var. Yani bilinmeyene ihtiyacı var. O zaman x dediğim şey 2k'ydı. 2k'nın karesi. Y dediğim şey 3k'ydı. 3k'nın karesi eşittir 8. 2'nin karesi 4K'nın karesi K kare, 3'ün karesi 9K'nın karesi K kare, 208. 13 K kare eşittir 208. Her tarafı 13'e böldüğümüz zaman K kare eşittir 20'de 13 bir kere var, 78'de 6 kere var. Her tarafı kök içine aldığımızda K eşittir artı eksi 4. Ama pozitif dediği için eksi 4'ü alamıyorsunuz. O zaman K ne oluyor arkadaşlar? Artı 4 oluyor. O zaman X ve Y'yi bulabiliriz artık. Biliyorsunuz harfle sayı arasında çarpma işlemi vardı. O zaman X 8 oldu. Y 3 çarpı 4'ten 12 oldu. Burada da yerine koyduğumda 8 çarpı 12'den cevabım ne oldu arkadaşlar? 96 oldu. Geldim bu soruya. Eğer bu şekilde hepsini bir sayıya eşitledilerse 3'ün altında görülmeyen 1 var diyeceksiniz. Bu demek A, C, E 3 demek arkadaşlar. A, C, E 3 demek. B, D, F de 1 demek. O zaman yerleştirelim. 3 çarpı 3 çarpı 3, 1 çarpı 1 çarpı 1. 27 bölü 1'den yine cevabımız ne oldu arkadaşlar? 27. Tekrar aynı kuralı bir daha verdim. Altına bakın burada verdik. Yine A'sı, C'si, E'si 3 iken B'si, D'si ve F'si 5. O zaman yerleştiriyoruz. Hemen 3 artı 5 bölü 5 çarpı D'si kaçtı arkadaşım? 5, C'si kaçtı? 3 bölü 3 çarpı E'si 3, F'si 5 bölü 5. Gördüğünüz üzere biz de parantezimizi kapatalım. Buradan 8 bölü 5 çarpı 2 bölü 3 çarpı eksi 2 bölü 5. Bakıyorum herhangi bir şekilde sadeleşen var mı? Yok. O zaman 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, eksi 32 bölü 5 kere 3 15, 15 kere 5 75 diyerek cevabımızı veriyoruz arkadaşlar. Geldik buraya. Bakın şimdi herhangi bir şekilde karşısında bir sayı yok. Alta geldiğine göre sayımız hemen şuraya bir K koyuyorsunuz. İşte biz buna yine gizli doğru orantı diyoruz. Bakın çapraz düşündüğünüz zaman A'sı eşittir 3K, B'si eşittir 5K, C'si eşittir 6K oluyor. Ve şimdi yerine koyuyorsunuz. Bakın yine K verdim çünkü karşısında bir sayı var.
2 çarpı 3K artı 5K eksi 6K eşittir 35 ise 6K artı 5K eksi 6K eşittir 35 ise artı 6K eksi 6K'yı yok etti. 5K eşittir 35 ise her tarafı 5'e böldüğümüzde K eşittir kaç oldu? 7. Bize A artı C'yi soruyor. O zaman K gördüğüm yere 3 çarpı 7 21, bir de C 6 çarpı 7'den 42. Şimdi yerine koyuyorum. 21 artı 42'den cevabım ne oluyor arkadaşlar? 63. Geldik bu tip sorulara. Bu tip soruların kuralı şu. Eğer ikisi de harfse, bakın ikisi de harfse, hatta üçü de harfse, şöyle diyelim. Bilinmeyenlerin hepsi harfse, bilinmeyenler harf ise doğru dediğinizde böleceksiniz. Ters dediğinde çarpacaksınız arkadaşlar. Doğru deyince böleceksiniz, ters deyince çarpacaksınız. Bakın A, B ile neymiş? Doğru. Doğru deyince ne yapıyordum? Bölüyordum. O zaman A'yı B'ye böldünüz. Artık bir denkleminiz var. Şimdi yerleştiriyorum. A 6 iken B 4'müş. Bakın 6'ya 4. Birinci denklem bittikten sonra eşittir koyuyorsunuz. 3 tane olabilir, 4 tane olabilir. A 15 iken B nedir? Bilmiyorum. İşlem bitti. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. 6B eşittir 60'tan. Her tarafı 6'ya böldüğümüzde B eşittir kaçmış arkadaşlar? 10. Bu kadar kolay. Tekrar bakın harfe ne verdi? Sayı. Bilinmeyenlerin hepsi harfti burada. Buradaysa harfe sayı verdi arkadaşlar. Harfe sayı verdiğinde nasıl orantılıymış? Doğru. O zaman hemen sayıların yanına ne geliyor demiştik? K, 2K, 3K, 4K. Hemen 4 çarpı 2K artı 3 çarpı 3K eksi 4K eşittir 208. 8K artı 9K eksi 4K eşittir 208. 13K eşittir 208. Her tarafı 13'e böldüğünüz zaman K eşittir kaçtı arkadaşım? 16. Bize neyi soruyor? A'yı. A 2K kadardı. A eşittir 2K ise o da 2 çarpı 16'dan cevabı kaç oldu arkadaşlar? 32 oldu. Önemli olan harfe harf mi, harfe sayı mı, soru içerisinde doğru orantı diyor mu? Sayı üstte bilinmeyen alttaysa bunlara dikkat ederseniz soruları çözmek o kadar kolay. Tekrar devam edelim.
Evet arkadaşlar. Devam edelim dedik. Hemen şuradan başlayalım. Y sayısı x ile ters orantılıdır. Bakın demin kuralı vermiştim. İkisi de harf gördüğünüz üzere. Harf olduğu zaman doğru orantıda bölüyorduk. Ters orantıda ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpıyorduk. O zaman hemen ters orantı dediği için çarpıyoruz. Y çarpı x. Denklem bu. Şimdi yerleştiriyorum. X 12 iken Y 6. Yani 6 çarpı 12. Bitti birincisi. Şimdi ikincisine geçiyorum. Eşittirimi koydum. X 9 iken Y kaçtır demiş arkadaşım. 6 kere 12 72. İster Y çarpı 9 ister 9 çarpı Y fark etmez. Her tarafı 9'a böldüğümüzde Y eşittir kaçmış? 8. Tekrar. Harfe sayı verilmiş. Bakın doğru orantı olduğu zaman direkt K, K, K yapıyorduk. Ama ters orantı dediğinde ne yapıyorduk? K bölü 2, K bölü 3, K bölü 4. Toplamda kaç tane varmış arkadaşlar? 117 tane. Bu işlemi yapabilmem için paydalarının eşit olması gerekiyor. O zaman buna 6, buna 4, buna da 3 veriyorsunuz. Buna da 12 vererek olayı kapatalım. 6 ile K'yı çarptım, 6K artı 4 ile K'yı çarptım, 4K artı 3 ile K'yı çarptım, 3K eşittir 117 çarpı 12. Bir daha paydayla işim kalmadı. Buradan 13K eşittir 117 çarpı 12. Tabii ki 117 ile 12'yi çarpmıyorsunuz. Her tarafı 13'e böldüğünüzde zaten sadeleşecek. 117'yi 13'e böldüğünüz zaman buradan 9 gelecek. 9 ile de 12'yi çarptığınız zaman 108 gelecek arkadaşlar. Bize kimi soruyor? A'yı. A dediğimiz şey neydi? K bölü 2 idi. O zaman 108 bölü 2'den cevabımız kaçmış? 54. Bu şekilde de bulabiliyoruz. Geldik diğer sorumuza. 246 lira 2-3-7 yaşlarındaki çocuklara yaşlarıyla ters orantılı. Ters orantı dediğimizde K bölü 2, K bölü 3, K bölü 7. Ve toplamda kaç liraymış arkadaşlar? 246 lira. Yine paydalarını eşitliyoruz. Hepsi nerede eşitlenir arkadaşım? 7, 3, 21, 2 görüyorsunuz. Bunları en basit yapacağımız şey sizin için 42. 42 olması için buna 21 verdim. Buna pardon 14 verdim. Buna da 6 verdim. Yine aynı şekilde buna da 42 verebiliyorsunuz. Buradan 21K artı 14K artı 6K eşittir 246 çarpı 42. Paydayla işimiz kalmadı. Buradan 21, 14 daha 35, 6 daha 41. 41K eşittir 246 çarpı 42. Tabii ki çarpmıyorsunuz. Her tarafı 41'e bölüyorsunuz. Şunlar gitti. K eşittir 246 41'e böldüğünüz zaman 6 gelecek. 6 kere 1 6, 6 kere 4 24. 6 ile de 42'yi çarptığımız zaman 252 gelecek arkadaşlar. Bize en küçük çocuk demişler. Hemen kesirleri hatırlayalım. K bölü 2, K bölü 3, K bölü 7. Neydi bu kesirlerimiz? Paylar eşit olduğu zaman paydası küçük olan büyük, büyük olan küçük. Bakın payları eşit. Küçük olan büyük, büyük olan küçük. En küçük çocuk dediğine göre en küçük çocuğunuz K bölü 7. O zaman K bölü 7, 252 bölü 7. 25'te 7, 3 kere, 42'de 6 kere. Yani çocuğa 36 lira düşmüş. Geldik buraya. Yine bakın harf, harf ve harf. Yanlarındaki sayılar sizi ilgilendirmez. Hepsi harf. Nedir? Ne diyor? A sayısı B artı 2 ile doğru. Doğru dediği zaman ne yapıyoruz? Bölüyoruz. A bölü B artı 2. C eksi 1 ile de ters. Ters deyince ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Yukarıda olacak. Evet, ters orantı dedi. Ters orantı dediğine göre ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. C eksi 1 diyoruz arkadaşlar. Denklemimiz bu. Şimdi tek tek yerleştiriyoruz. A 12 iken 12 çarpı C'si burada kaçmış? 3 eksi 1, B'si kaçmış? 4 artı 2. Birinci denklem bitti. Eşittir. A 16 çarpı C'si 4 eksi 1 bölü B'sini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yerleştiriyorum. 12 çarpı 2 bölü 6 eşittir 16 çarpı 3 bölü B artı 2. Sadeleştirelim. 12 ile 6'yı sadeleştirdim. 2, 2 ile 2'yi çarptım. 4 eşittir 48 bölü B artı 2. Burada pratik olmanızı istiyorum.
Bakın 4'ün altında görülmeyen 1 var. Eşittir olduğu zaman 4 ile 48'i yan yana sadeleştirebiliyorsunuz. 4'ü 4'e böldüm 1, 48'i 4'e böldüm 12. Yapamam hocam diyorsanız içler dışlar çarpımından devam edebilirsiniz. Bakın ne oldu? 1. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. 1 ile b artı 2'yi çarptım, yine b artı 2 oldu. 12 ile 1'i çarptım, 12 oldu. Artı 2 buraya eksi 2 olarak geçti ve b ne oldu arkadaşlar? 10 oldu. Yapamam diyorsanız yine söylüyorum. İçler dışlardan 4b artı 8 eşittir 48. 8'i oraya attınız 40, 40'ı 4'e böldünüz 10. Aynı sonuç çıkacak arkadaşım. Geldik buraya. Tekrar bakın harf, bakın harf ve harf. O zaman y artı 1 ile ters dediğine göre x artı 2'yi y artı 1 ile çarpıyoruz. X eksi 1 ile doğru orantı dediğine göre x eksi 1'e bölüyoruz. Unutmayın. Böldük ve çarptık. Şimdi yerleştiriyoruz. X 3 iken 3 artı 2 çarpı y 5. 5 artı 1 3'tü zaten. 3 eksi 1. Birinci denklem bitti. Şimdi ikinci denklem. X 4 iken 4 artı 2 y'yi bilmiyorsunuz. 4 eksi 1. Buradan 5 çarpı 6 bölü 2 eşittir 6 çarpı y artı 1 bölü 3. Sadeleştirin. 6'yı 2'ye böldünüz 3. 5 kere 3 15 eşittir. 6'yı 3'e böldünüz 2 çarpı y artı 1. 15 eşittir. Dağıtın. 2y artı 2. Artı 2 buraya geçti. 13 eşittir 2y. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde y eşittir 13 bölü 2. Bu hafta oran ve orantıyı yaptık. Diğer dersimizde yüzdeleri anlatacağım. Bir sonraki dersimizde de oran orantı, yüzdeler, açılar, çokgenler diyerek mükemmel bir soru çözeceğimize inanıyorum. Lütfen tekrar edin. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.